Buyurun.
Aman Allah'ım. Maskeleri de çok güzel. Uçacak mı?
Gel oğlum gel, sen niye gerilerde kalıyorsun?
Gel gel gel.
Sen ne güzel olmuşsun.
Çok güzel olmuşsun. Çok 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 güzel olmuş maşallah.
Sen nasıl bir prenses olmuşsun.
Hadi ya uzat.
Damadım oğlum ayrı bir güzel olmuş.
Ha yürü gel.
Yarın çocuklarımıza göster.
Ha açık dursun ama. Ana dur ben toplayayım.
Evet, geline son hizmet elimizdeki imkanlarla. Ve kankileri geldi. Aha. Nerede bu yenge? Bu da kankisi. Buyurun.
Videoda sarılmaları alma abla. Ya ya.
Bence de.
Linç yiyelim.
Bence de. Uzaktan böyle aa çok güzel olmuşsun ya. <laughs>
Tamam kapat onu.
Oo.
Damadımıza yemek hazırlıyoruz efendim.
Damadımızı kahvaltı bile yapmamış. Kayınvalide.
Tatlılar nerede?
Ah ya ya.
Tatlı şurada.
Tatlılar yukarıdaydı şurada. Tepsinin üstündeydi ama.
Kızlar biz birazcık aşağıda oynadılar, coştu. Yok. Kızlar biraz aşağıda oynadılar, coştular. Böyle uzaktan uzağa çifte telliyle falan ancak. Ama hepsinin maskesi vardı. Cansu yengemin kanalından da izleyebilirsiniz bu arada. Şimdi saat 2:30 olmaya başladı. Mehter takımı gelecek. Şöyle size sokağı göstermek istiyorum. Bu arada gelin çiçeğini dayımlar, yengemlerle biz süsledik. Dayıcığım! Harika oldu.
Harflerin fotoğrafını sana atıyorum bak.
Tamam.
Arka taraf.
Arka tarafı da evet F ve M harfi yapıldı. Çok güzel oldu ya. Sokağı bu şekilde süsledik. Sokağı size göstereyim kızlar. Türk bayraklarıyla. Evet. Bir dakika bir dakika. Burada bir şey yakaladım. Bakın selfie çekilen giller. Sevda Hanım. Sevda Hanım çok hanım. Sizi çok özledim.
Ay, ben de çok özledim.
Sarılamıyoruz. Neden?
Bebeğim bize o güzel açılarınla çeker misin sana zahmet?
Tabii ki. Tabii ki.
Ay, teşekkür ediyorum.
Çok güzelsin.
Vallahi çok sağ olun.
Kırmızının asaleti diyorum ya. Zarafeti.
Aynen o kartta yazmışsınız ya doğum günümde.
Evet.
Ne kırmızı siyahın asaletini.
Harika. Siyahın asaleti, kırmızının zarafetin yakıştığı tek kadın.
Evet öyle yazmışım. Çok teşekkür
Mükemmelsin. Hadi bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bu arada. Şimdi beni kim çekiyor? Hatice. Hatice. Hatice'nin kanalına abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hemen bu tarafa dönüyorum. Cansu Köse'nin kanalına abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizler için varız.
Kızlar şimdi mehter takımı geliyor. Hızlıca aşağı iniyorum. Size göstermek için. Önce kamera arkasını gösteriyor.
Mehter'e gidiyor oraya.
Evet. Burada mehter takımı hazırlandı. Şimdi sizin için onu çekiyoruz. Tabii ki o kız tarafı yalnız. <laughs> Bahşiş. Bahşiş. Ay ağlayacağım.
Düşmanını çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanını çeksin o melun zilleti. Efendim, biz Mehteran ekibi olarak kız almaya geldik. Kız istemeye geldik.
Allah Allah illallah Muhammeden Resulullah. Birdir Allah anın birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine. Birler, yediler, kırklar hürmetine. Hu diyelim. Hu. Efendim, hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, şu yapılan düğünü evlenen çiftlerin İzzeti dergâh uliyetinde düğünlerini hayırlara vesileyle evliliklerini daim kıl. Ya Rabbi, kem gözlerden, kötü gözlerden, şerlerden, her türlü gelecek olan bütün tehlikelerden bu iki kardeşimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Yetiştireceği çocukları hayırlı bir nesil olarak yetiştirmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, evliliklerini daim kıl. Bir ömür boyu mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Taha ve Yasin bi hürmeti seyyidel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Mehter Marşı. Hastur. Allah Allah. Ay. Ya Allah. Gafil ne bilir neşeyi şevki vefayı. Meydan celalet çeken var sefayı. Meydan celalet çeken var sefayı. Meydanı da aşk ile sen
Yok, canlı yayın değil.
Ya Allah!
Ey güzel Rabbim, bizi sen nazar eyleme. Burada ıstaca car eyleme. Resul-ü Kibriyanın aşkına bize rahmeyle aman Allah'ım. Medet ya Tabibel kulub. Kime giden sen var iken aman Allah, kime giden sen var iken aman Allah, gönlüm ile Mevlam geldim.
Sağ olun, var olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Ya Allah! Çektiler, alıyorlar, çekilecek. Herkes sensin, dilde sen, gönüldesin başkasın. Fatih İstanbul'u fethettiği yaştasın. Efendim tekbirle girelim. Tekbirle girelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi gelin kızımızı almaya gidiyoruz. İnşallah hayırlara vesileyle ya Rabbi. Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Siz girin, ben çıkışta bir dua yapacağım.
Üç kere böyle dolayacaksın.
Lütfen.
Ya kıza yap, ayaktayken hemen prova yap hemen gel.
Hatice'ye yap beline.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anam belime takıyorum.
Hani sen dışında bekleyeceksin, farkındasın değil mi?
Suyumuz var mı acaba? Biraz
Dışarıda bekleyecek.
Şöyle güzelce düğün sonrası bir yalama yapalım arkadaşlar.
Böyle havalara giriyorlar çekerken.
Evet.
Sevda Hanım hayırdır?
Evet, çekimlere başladım ben de.
Açtım, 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 açtım. Açtım, açtım. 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 O zaman tamamen açtım şu an.
Tamam. Biraz daha yürüdü, tamam.
İnşallah Ali de bu kapıdayken kolay açılır. Ne diyeyim?
Vallahi öyle.
Sağ ol. Şimdi hadi. Adet nasıldır arkadaşlar? Ben ilk önce bir şey yapıyorum. Besmeleyle tamam.
Besmele çek.
Bir adım daha öne gel şöyle.
Sessiz.
Cebimi teslim edeceğim.
Şimdi.
At öylece başına. Heh. At. Tamam.
Duanızı yap, acele etmeyin. Kapıda şey bekleyecek sizi. Aynı şekilde dua edecek, ondan sonra yürüyeceksiniz.
Tamamdır. Daha yersin.
Maskesi
Bismillah. Birinin maskesi.
Kimin o maske? Yerde bir maske var. Senin mi?
Bunların kimin uzun sürer ben. Acelemiz vardı.
Bizim başımızın üstünde yeri var. Hiç şüphemiz olmasın.
Bir beraberlikten sonra.
Emanet. Bir başımızın üstünde yeri var. Allah izin verirse.
Tamam. Hı hı. Ayşe'lerde ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ekremen rahimin. Ya Rabbi, belalardan, gelecek her türlü tehlikelerden bu iki kardeşimizi muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi bir ömür boyu mutluluklar ihsan eyle. Bir yastıkta kocamalarını nasip eyle.
Amin.
Kendilerine şefkatla, saygıyla, hoşgörüyle, anlayışla birbirlerine davranmalarını nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi sıhhat, afiyet nasip eyle.
Amin.
Yetiştirecekleri nesilleri hayırlara vesile olacak şekilde yetiştirmelerini nasip eyle.
Amin.
İnşallah Taha ve Yasin bi hürmeti seyyidel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defni için, bu iki kardeşimizin evliliklerini hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Fatma. Afgan beni göster. Bu videolar bu şekilde çekiliyor. Yenge dur.